Mücadelesini vereceksiniz. Bu işin 3. jenerasyonu, 4. jenerasyonu yok. Çalışkan adam çalışkandır, akıllı adam akıllıdır, tembel adam tembeldir yani. Ama ben insanların neyi satamayacağını düşünüyorsa hepsini inadına yaptım. Ve yaptığım her işten de sonuç aldım. İşin sonunda da istediğim sonucu alacağım. Bugün 50 farklı ülkeye Yeni İnci markasıyla ihracat yapıyoruz. Ya ben ilk bu işe 93 yılında 11 yaşında sütyenleri paketleyerek başladım. Zaten bu işi yapmak benim kaderimdi yani. Ben 3. jenerasyonum. 93 yılından itibaren her yaz babam beni işte bir atölyemiz vardı. Atölye diyeyim, fabrika değildik o zamanlar. Bir binanın altında otopark vardı. O otoparkı atölye haline dönüştürmüştük biz. İşte 93 senesinde ben 11 yaşındayken babam beni yazları işe almaya başladı. Ben gittiğimde de şunu yapıyordum. İşte alıyordum, kutuların içine sütyenleri koyuyordum. Yani sütyenleri paketliyordum. Daha doğrusu paketçi olarak başladım diyebilirim çamaşır hayatıma. Gerçi o yaşlarda biraz da babama kızıyordum. Ya diyordum ki ya benim çıkıp oynamam lazım ama bugün diyorum ki Allah razı olsun ki babam beni o yaşta işe götürmüş. Babamı görüyordum işte birileri gelip ürün satmaya çalışıyor. Kendisi başkasına ürün satmaya çalışıyor. Bu benim kafamda yer etti o dönemlerde. Hani dedim ki ya para demek ki zor kazanılan bir şey. Yoksa kalkıp da bizim elimize parayı verseydi derdik ki herhalde ya para kolay kazanılıyormuş işte daha kolay harcayalım. O sayede bir şeyi öğrendik. Hani para kazanmanın ne kadar zor bir şey olduğunu, mücadele isteyen bir şey olduğunu ve bu işlerin hepsinin çok çalışmaktan geçtiğini bilinçaltı olarak öğrenmiş olduk. Zaten babam da beni herhalde yetiştirmek istediği, koymak istediği konum oydu o dönemlerde. İşin neticesinde 93 senesinden beri yani 11 yaşından itibaren her yaz hani sokağa falan çıkmadan sürekli olarak üretimin içinde yer aldım. Ondan sonra hayatımda dönüm noktası da 14 yaşıma geldiğimde babamla birlikte yurt dışında fuara gittik. İşte gittiğimiz bu fuarda ben tercümanlık yapıyordum. Benim babam yabancı dil bilmiyordu. İşte standları geziyorduk, işte bakıyorduk, ediyorduk. İşte o yaşta bir çocuğun gerçi tercümanlık yapması biraz insanlara tuhaf da geliyordu. Ama baktığın zaman şöyle bir şey görüyordum orada ben. Ya bize saygı göstermiyorlardı, itibar göstermiyorlardı. Daha 14 yaşında ben bu işe çok bozuldum. Hani işin açıkçası şey yaptım. Hani bu böyle olmaz dedim. Yani kendi kendine kafama dedim ki bakın dedim bir gün göreceksiniz. Ben buralara geleceğim ve herkes benim önümde önünü ilikleyecek. Yani öyle bir şeye sahip oldum. Düşünceye sahip oldum. Ve Yeni İnci'yi dünya markası yapacağım dedim. Ve o hırsa o yaşta ulaştım. Tabii bu demek de olmuyor. Hani bunun altyapısında çalışmanız lazım. Hani mücadele etmeniz lazım. Biz üçüncü jenerasyonuz. Bugün baktığınız zaman sektörde, çamaşır sektöründe üçüncü jenerasyon olan tek firma Yeni İnci firması.
Bunlara bu hale gelirken, bunları yaşarken de zorluklar yaşıyorsunuz. İnsanlarda genelde şöyle bir bakış açısı var. Ya üçüncü jenerasyon bu işi yapamaz. İşte nasıl olsa babasından kalmış, işte hazıra alışmış, kolaya alışmış. İnsanlar böyle bir bakış açısına sahipler. Ama o insanlar daha benimle tanışmamışlardı. Çünkü ben vazgeçmeyen bir insanım, mücadeleyi seven bir insanım ve tepeden inme bir insan değilim. Hani işe başladım, çocuk yaştan beraber yaşımdan itibaren bu işi yaptığım için de, işin mutfağından geldiğim için her noktasını öğrendim. Hani basa basa, yani deneye deneye, öğrene öğrene çıktım basamakları. Dolayısıyla bu benim hayatımda bir avantaj oldu. Markalaşmaya çok önem verdim. Yani şey istiyordum, hani konuşulmak istiyordum. Benim markamın konuşulmasını istiyordum. İnsanların Yeni İnci markasını kullanıp, deneyip beğenmesini istiyordum. Beni en çok mutlu eden konu oydu. Ve bu hedef doğrultusunda sürekli olarak da çalıştım, mücadele ettim. Dolayısıyla da belli bir noktaya getirdik işimizi. Ama durmayacağız. Hani mücadeleye devam edeceğiz. Benim hiçbir zaman şeyim yok. Hani buraya kadar geldik, burada kalalım, artık burada bırakalım diye bir şey yok. Ticaretin sonu yok. Biz de sonsuza kadar gideceğiz. Yani yaşım kaç olursa olsun ben çalışacağım, mücadele edeceğim. İşin sonunda da istediğim sonucu alacağım. Bugün 50 farklı ülkeye Yeni İnci markasıyla ihracat yapıyoruz. Daha da çok ülke sayısını arttıracağız. Her yere gireceğiz. Bugün iç çamaşırı yapıyoruz, pijama yapıyoruz, spor giyim yapıyoruz. Yani yapmadığımız şey kalmadı. Ürün adına, koleksiyon adına yapmadığımız şey kalmadı ama bu serüven dış giyime kadar gidecek. Mağaza sayımızı arttıracağız. Dünyada mağazalar açacağız. Londra'da, Milano'da, hani bu günün birinde biz dünyada, dünyanın en meşhur yerlerinde mağazalar açacağız. Ben buna inanıyorum ve bunun için de çok çalışacağız, çok mücadele edeceğiz. Bundan kaçış yok yani. Şimdi ben 18 yaşında yani işe hakim bir patron oldum işin açıkçası baktığınız zaman. İşte bu gelişmenin sürecinde. İnsanlarla yaptığım görüşmelerde, mülakatlarda insanlar şaşırıyorlardı. Ya diyorlardı 18 yaşındaki çocuk nasıl şey yapıyor işte, hani ticareti nasıl yapıyor, nasıl anlatıyor ama şeyi bilmiyorlardı. Hani benim bir geçmişim vardı, bir çalışma şeyim vardı, background'um vardı. İşin açıkçası bu bana şey sağlamıştı, bir avantaj sağlamıştı. Yani ticari hayatına küçük yaşta başlamak, işin pratiğini öğrenmek, hem okul hem pratiği bir arada götürmek gerçekten ticari hayatta çok büyük bir avantaj. 20'li yaşlara geldiğimde işte 22-23 yaşımda gazetenin biri benimle şey yapmak istedi. Röportaj yapmak istedi. Ben de şeye gittim. Yani beni genç gördüler, dikkatlerini çektik herhalde. O konuşma esnasında da gazeteci hanımefendi sürekli olarak bana şeyi soruyor. Victoria's Secret'ı soruyor. İşte Victoria's Secret şöyle, Victoria's Secret böyle. Ben de kızdım. Ya dedim ki ben Victoria's Secret'ten daha iyisini yaparım dedim. Bu kadar dedim abartacak şey yok dedim. Biz dedim Türk insanı olarak özgüvenimizin yüksek olması lazım. Hani yabancı hayranlığını bırakmamız lazım. Onlar Victoria's Secret'sa biz de Yeni İnci firmasıyız ve yaptığımız ürüne de güveniyoruz, yaptığımız kaliteye de güveniyoruz. Baktığınız zaman Bugün birçok marka, yabancı marka, hani meşhur diye sizlerin tabir ettiği markalar gelip bize kendi etiketiyle üretim yaptırmak istiyorlar. Biz bunların hiçbirisine şey demiyoruz. Hani gelip yaparız demiyoruz. Biz diyoruz ki ya sen Yeni İnci markasını alıyorsan gel konuşalım. O şekilde biz şey yapalım. Biz Made in Turkey'yi, Yeni İnci markasını dünyada marka yapacağız. Başrol oyuncusu haline getireceğiz. Kimseye dublörlük yapmayacağız. Biz hep bu düşünce tarzında olduk. Ve dediğim gibi bu hedefler beni motive etti. Ve bu mücadele için koşuyoruz. Bu hedef için koşuyoruz. Yani bir hedefimiz var. Yani hedefi olmadan insanın bir yola gitmesi, başarı yakalaması imkansız. Bu hedef doğrultusunda gittiğimiz için de istediğimiz sonuçları alıyoruz. Ama önümüze çok engellemeler çıkıyor, engeller çıkıyor. Ama benim bir felsefem var. Eğer bir işte sizin bir şey yapmaya arzunuz, isteğiniz varsa kesinlikle çözüm vardır. Hani kesinlikle şeyden korkmamamız lazım. Ya bu işi olmuyor, çok zor, çözemiyor, öyle bir şey yok. Yani her şeyin çözümü var. Yeter ki siz bir şeyi yapmayı arzu edin, isteyin. Muhakkak o işten sonucu alıyorsunuz. Bundan kaçış yok. Benim daha doğrusu şöyle bir düşüncem var aynı zamanda. Baktığım zaman o zaman piyasada herkes normal klasik çamaşır yapıyordu. Yani klasik çamaşır tamam yapıyoruz, hepimiz yapıyor ama biraz yaptığımız işe renk getirmemiz lazım. İnovatif ürünler yapmamız lazım. Hani yenilikçi şeyler yapmamız lazım. Bu doğrultuda da değişik tarzda ürünler çıkartmaya başladık. Türkiye'de işte ilk pop-up dediğimiz kadınların kalça kıvrımını daha belirgin gösteren bir külot çıkarttık piyasaya. İlk bunu müşteriye tanıtımını yaparken, gösterirken, insanlara anlatırken gülüyorlardı. Ya diyorlardı ki bu ürün satar mı, şöyle mi, böyle mi? Ama yaptığınız her ürüne bir şey yapmanız gerekiyor sizin. Bir yatırım yapmanız gerekiyor, bir para harcamanız gerekiyor. Satamayacaklarını düşünüyordu insanlar. Ama ben insanların neyi satamayacağını düşünüyorsa hepsini inadına yaptım. Ve yaptığım her işten de sonuç aldım. Yani insanlar başaramazsın dedikçe ben daha çok başardım, daha çok denedim, daha çok sonuç aldım. Şimdi o bahsettiğim ürünlerin hiçbirisini yetiştiremiyoruz. Bu sefer de insanlar bizden niye yapmıyorsunuz, niye daha çok adet üretmiyorsunuz diye bize baskı yapıyorlar. Yalnız bu anlattığım külot değil. Türkiye'de ilk defa protez sütyeni yaptık. Protez sütyenin protezini icat ettik. Öyle söyleyeyim size. Bunun patentini de aldık. Hani bu ürünleri de satarken bize çok zorluklar çıkarttılar. Ya biz normal klasik sütyen satıyoruz, bu tarzda ürünü satmakta zorlanırız, ederiz düşüncesi oldu, bakış açısı oldu insanlarda. Ama biz bunların hepsini denedik. Hepsinden de sonuç aldık. Hala da almaya devam ediyoruz. Yani öncelikle her şey iyi hayal kurmaktan başlıyor, vizyondan başlıyor, hedeflerinizden başlıyor. Sizin sıradan olmamanız lazım. Herkesin yaptığını yapmamanız lazım. Herkesin sizi takip etmesi lazım. Yani takip edilen firma olmanız lazım. Biz bunu başardık. Bu yalnız tabii Türkiye ile sınırlı da kalmıyor. Sizi takip eden insanlar artık sadece Türkiye değil, yurt dışında da taklit ediyorlar. Yurt dışında da sizi takip ediyorlar. Hani biz yıllar evvel size dedim ya, yurt dışında fuarlara gittiğimiz zaman bize saygı göstermeyen, bizimle ilgilenmeyen birçok Ham madde satıcısı, birçok firma. Bugün adamlar bizden randevu almak için sıraya giriyorlar. Yani biz bunu nasıl başardık? Yerimizde durarak değil, çalışarak, mücadele ederek, yenilikler yaparak bu sayede bunları başardık. Yani durduğunuz, oturduğunuz yerde hiçbir sonuç alamazsınız. Yani bahanelere hiçbir şekilde sığınmamanız gerekiyor. Her dönemin zorluğu da var, kolaylığı da var. Benim her zaman şöyle bir felsefem var. Önemli olan oyun içerisinde kalmak. Yani firmanın sürekliliğini sağlamak, ayakta kalabilmek. Yoksa dönemler değişiyor. Baktığınız zaman ekonominin şahlanış dönemleri de oluyor. Ekonominin zor dönemleri de oluyor. Siz sürekli olarak oyunun içinde kalırsanız muhakkak sizin önünüze fırsatlar geliyor. Ve kafanıza mücadele etmeyi, sonuç almayı koymuşsanız da muhakkak sonucu alıyorsunuz. Ya benim en çok üzüldüğüm konulardan biri şuydu. İnsanların üçüncü jenerasyona sonuç alamayacak olarak bakması. En büyük kırılma anımız o. Bizi motive eden de o. İnsanlar yapamazsın dediler. 2 tane fabrika kurduk. 6 tane üretim tesisi kurduk. Daha 2022'deyiz şu anda. Daha çok yerler kuracağız. Daha çok mücadele edeceğiz. Yani biz bu işi bırakmayacağız. Ve bana en büyük zevk veren, en büyük haz veren şey herkesin bir zevki, bir hobisi vardır. Benim hobim işim. Yani ben bir dikiş makinesinin sesini duyduğum zaman mutlu oluyorum. Etrafımda bir hareket gördüğüm zaman mutlu oluyorum. Tedarikçilerin Yeni İnci firmasından para kazandığını gördüğüm zaman mutlu oluyorum. Bir çalışanımın gidip işte çocuğunu okuttuğunu, kredi borcunu ödediğini ya da Yeni İnci firmasından ekmek yediğini gördüğüm zaman mutlu oluyorum. Ben bu mücadelenin içerisindeyim. Başarı istiyorum. Yani istediğim için de alacağım bu başarıyı. Bu mücadeleyi de hiçbir zaman bırakmayacağım. Hedefim de benden sonraki gelecek olan jenerasyonların da benim peşimden, benim vizyonumla gelerek beni geçmeleri, daha ileriliğe gitmeleri. Hani kesinlikle yapılan eleştirilere kulak asmamak lazım. Siz kafanıza bir şeyi koyarsanız o sizi eleştirenler yarın öbür gün gelip sizinle tanışıp sizinle resim çekilmek isterler. Onun için korkmadan mücadeleye devam etmemiz lazım. Hayal kurmak en büyük arge hayalle başlıyor esasına baktığın zaman. Yani kafanızda bir kadın ne ister ya da bir erkek ne ister? Nerede açığı olabilir? Hani nasıl bir şey yaparsam bu kişiler bunu tercih edebilir şeklinde bir düşünceye sahip olduğun zaman bizim argemiz tasarımla başlar. Bu tasarımı kafanızda oluşturduğunuz zaman bunun materyallerini toparlamanız gerekir. Bunun materyallerini toparlarsınız. Daha sonra da bu prototipini yaptıktan sonra da şeye başlarsınız. Bu ürünü seri üretime dökersiniz. Esas sonuç bunu seri üretime döküp dağıtıcılara, satıcılara ulaştırdıktan sonra aldığınız sonuçlardır. Aldığınız geri dönüşlerdir. Biz bunu sürekli olarak yapıyoruz. Biz çok deniyoruz. Yani çok fazla deniyoruz. Hani ben size başarıları anlatıyorum. Başarısızlıklar da muhakkak var bu denediklerimizin içerisinde. Ama bu başarısızlıklar, hani biz başarısız olduk, işte bunu satamadık diye küsmüyoruz yani. Yenisini deniyoruz. O olmuyor, başkasını deniyoruz. O olmuyor, başkasını deniyoruz. Denemekten vazgeçmiyoruz. Denemekten vazgeçmediğimiz için de muhakkak birisini yakalıyoruz. Muhakkak bir tanesinde sonuç alıyoruz. Ve insanlar sizi konuşuyor. Bu da benim çok hoşuma giden noktalardan bir tanesi. Ya diyorlar işte Yeni İnci firması şöyle Türk markası böyle bir ürün yapmış. Gördünüz mü, denediniz mi, aldım, kullandım, çok memnun oldum. Hani buraya bizim bir sürü tanıştığımız kişiler geliyor. Diyor ki ben diyor hayatımda ilk defa diyor böyle bir şey gördüm diyor. Hani Böyle bir ürünü üreten firma gördüm diyor. Bu bizim için paradan, puldan yani çok büyük şey hani mutluluk. Bir ürünümüzü hani Avrupa'da bir vitrinde görmek, herhangi bir yerde bir vitrinde Yeni İnci markasını görmek, bu parayla pulla ölçülebilecek bir şey değil. Yani bu ayrı bir duygu, ayrı bir hassasiyet. Biz bunun peşindeyiz. Başarının peşindeyiz. Yani başarı parayı da getiriyor. Ama en önemli şey, koşmanız gereken şey para değil. Koşmanız gereken şey başarı. Biz protez sütyeni yaptığımız zaman göğüs kanseri olan bayanlara yönelik vefa örneği olarak birçok tüketicimize hediye gönderdik bu ürünü. Hiç kesinlikle para pulu almadık. Hani ki çok uygun fiyatlara, çok uygun maliyetlerde çıkartıyoruz ürünü. Hani yurt dışı firmalarının 7'de 1 fiyatı, 8'de 1 fiyatına çıkartıyoruz. Yani Türkiye'nin belki de ithalatı bu ürünlerde çok fazla şeye düşmüştür. Aşağı düşmüştür biz bu ürünü ürettikten sonra. Yani beni işte bir şair bir bayan böyle bir rahatsızlığa yakalanmış. Diyor ki işte bir yazı yazıyor, kitabını imzalıyor. Bunu diyor patronunuza diyor hediye edin diyor. Yani bizim düşündüğü için, böyle bir ürün ürettiği için. İnanın yani böyle şeyleri aldıktan sonra, böyle teşekkürleri aldıktan sonra insanın mutlu olmaması, duygulanmaması mümkün değil. Bunlar tek başına olmuyor tabii. Ekip işi. Baktığınız zaman bir çamaşırı dikmek için hani iki makine üç kişiyi oturtmanız lazım. İki makinede üç kişi çalışıyor. Yani emek yoğun bir sektör. Eğer bizim bu kardeşlerim diyorum ben çalışanlarıma. Bu kardeşlerimiz bizimle birlikte aynı vizyonda olmayıp bizle birlikte mücadele etmese bu sonuçların hiçbirisini alamayız. Ben bu işte bir liderim. Onlar da benim peşimden geliyorlar. Sonuçta başarıyı hep birlikte yakalıyoruz. Bizim hepimizin birbirine ihtiyacı var. Mutluyuz işin açıkçası. Çalışanlarım da mutlu, ben de mutluyum. Aynı şekilde yola devam ediyoruz. Her geçen günde kar topu gibi büyüyen bir aileyiz ve daha çok yayılan bir firmayız. Yani bugün Orta Doğu, Avrupa, Afrika, buraların her yerinde şey var. Yeni İnci markası var. İnsanlar Yeni İnci etiketiyle alıyor. Bak bunu altını çizerek söylüyorum. Hani biz farklı bir etiketle imalatı yapmıyoruz. Yeni İnci markası Made in Turkey. Bizim hedefimiz bu. Dünyanın her yerine bu şekilde yayılacağız. Amerika'ya da ürünlerimizi satmaya başladık. Yani neresi olursa olsun biz Yeni İnci markasıyla var olacağız. Muhakkak var olacağız. Allah bana sağlık sıhhat verdiği müddetçe ben ömrümün sonuna kadar çalışmayı düşünüyorum. Emeklilik diye bir şey düşünmüyorum. Hani bir insanın emekli olması artık bitmesi demektir. Yani ben kendim de söylüyorum. Eğer ben çalışmazsam, durursam yani hasta olurum. Öyle söyleyeyim size. Yani ben harekete alışmış bir insanım. Üretime alışmış bir insanım. Mücadeleye, zorluğa alışmış bir insanım. 10 yıl sonra, 20 yıl sonra mağaza sayımızı arttıracağız. İlk hedefimiz bu. Yani 5 yılda 100 tane mağaza açmak istiyoruz. Biz şu anda toptan kanalıyla yürüyen bir firmayız. Yani yurt içinde ve yurt dışında toptan bayilerimiz var. Üretici konumdayız.
İnsanlar bize diyor ki artık diyorlar biz Yeni İnci'nin 3000'e yakın farklı çeşidi var. Her mağazada her ürünü bulamıyoruz diyorlar. Hani kendi başlı başınıza Yeni İnci tabelasıyla mağazalar açın diyorlar. Biz buralardan da alışveriş yapmak istiyoruz diyorlar. Dolayısıyla da biz şimdi başladık. Şu anda 5 tane mağazamız var. 5 sene içerisinde 100 mağaza hedef koyduk. Önce yurt içi, daha sonra yurt dışı, daha alabildiğimiz kadar, açabildiğimiz kadar mağazalar açacağız. Çamaşıra dair ne varsa yapıyoruz. Buradaki çeşitliliği daha da artıracağız. Filmin sonunda dış giyime kadar bir yol olacak. Yani en son hedefimiz artık dış giyimi yapmak. Ondan sonra artık önümüze ne gelirse, yani şey yok. Başka hedefler koyacağız. Yani Yeni İnci'nin hedefsiz kalma gibi bir şeyi yok. Furkan Atakan'ın da Yeni İnci'nin hedefsiz şeyi yok. Yani biz her hayatımızın, yaşamımızın her bölümünde hedefler koyacağız ve o hedeflere ulaşmak için de yola çıkacağız. Şimdi şöyle problem var. Şimdi ben 3. jenerasyonun belki de en hızlı temsilcilerinden biriyim. Hani tekstil sektörüne, çamaşır sektörüne baktığım zaman. Ya şimdi şöyle bir algı var. Sen 3. jenerasyonsun. Başarılı olsan derler ki ya babasından zaten hazır kalmıştı, başarılı olacaktı. Başarısız olsan derler ki ya bu çocuk zaten miras yedi. Ya bu adam ne yapacak, anladın mı? Hiçbir şey yapmayacak. Neticede bunlara hiçbirisine takılmamak lazım. Hani ben hiçbir şeye takılmadım işin açıkçası. Ben kendi yoluma baktım. Ben kendi işime baktım. Çalıştım, mücadele ettim ve işin sonunda da başarıyı yakaladım. Yani kalkıp onu, o ne demiş, bu ne demiş, onlara hiç takılmaya gerek yok. Zaten etraf, herkes sizi negatif şeylerle boğabilir. Yani etrafındaki insanlar negatif eleştirilerle. Siz bunlara takılırsanız zaten iş yapamazsınız. Siz işinize bakacaksınız, işinize odaklanacaksınız, mücadelesini vereceksiniz. Bu işin üçüncü jenerasyonu, dördüncü jenerasyonu yok. Çalışkan adam çalışkandır, akıllı adam akıllıdır, tembel adam tembeldir yani. Siz çalışacaksınız, sonucu alacaksınız.